Mahmud Esad Coşan Hoca Efendi'nin hikmet dolu sözlerini dinlerken hayatınıza ışık tutacak bir perspektif kazanmanızı temenni ediyoruz. Rabbim hepimize doğruyu yanlıştan ayırt eden bir feraset ve basiret nasip etsin. İyi seyirler.
Efendim filanca şey şöyle yazdı, filanca yazar şöyle dedi, filanca gazete böyle yazdı, filanca dergide şu. Anlasana, iyi kötüden ayır. Allah sana akıl vermiş. Yani sen Peygamber Efendimizin zamanında da olsaydın, karşında bir Peygamber Efendimiz olacaktı, bir de Ebu Cehil olacaktı. O zaman da mecburdun aklını kullanma. Akıl kullanmadan cennet kazanılmaz. Aklını kullanacaksın gene. Sen o zaman da bilemeyecektin işi. Peygamberimize de güzel ümmetlik yapamayacaktın, sahabelik yapamayacaktın o zaman. Aklını başına topla. Şu bana iyilik yapmak istiyor, şu beni arkamdan hançerlemek istiyor. Anlamıyor. Böyle aptallık olmaz. Böyle aptal Müslüman da olmaz. Aldanıyorsa, aptalsa müminin feraseti vardır, anlayamıyorsa basireti kapalı demektir. O zaman o da tedavi olsun. O da tam Kur'an okusa şıp diye anlardı.
Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu hayra vesile olabilirsiniz.